Herkese merhaba. Bugün lazer epilasyonla alakalı size tüm merak ettiklerinizi anlatmış olacağım. Öncelikle kısaca size kendimden bahsedeyim. Rose Moon Güzellik Merkezi'nin kurucusuyum. Aynı zamanda da bu işi mutfağından gelen güzellik uzmanı ve estetisyenim. on beş yıldır sektörün içerisinde olup tüm hizmet ve birimlerimizin hem işle alakalı konuları devamlılığını yürütüp hem de kalıcı makyaj ve cilt uzmanı olarak devam etmekteyim. Bünyemizde bulunan tüm hizmetlerle alakalı olarak herkes kendi alanında uzmanlaşarak devam edip bununla birlikte de konuyu kendi yürütmekte. Bugünkü konumuz lazer epilasyon, dediğim gibi size bunları anlatmış olacağım. E, bu soruların tamamı sizin asıl çok fazlasıyla sorduğunuz, merak ettiğiniz, Google'dan araştırarak, e, yanlış kulaktan dolma bilgilerle ya da e, deneyimleyip mutlu olduğunuz bilgilerle aslında size ne ne gerekiyor bunları konuşmuş olacağız. Öncelikle lazer epilasyon e, bir lüks olmaktan çıktı ya da bir güzellik olmaktan çıktı. Tamamen bir ihtiyaç. E, bu ihtiyacımız hijyenik olma koşulları ya da gün içerisinde bizi rahat etme koşulları ya da spor yapıyoruz, daha e, vücudumuzda oluşacak olan kaslarla alakalı ya da e, kişisel temizliğimizle alakalı gibi tamamen bir ihtiyaç haline dönüşmüş olan bir yöntemdir aslında. Lazer epilasyonda kaç çeşit yöntem vardır? E, dört çeşit yöntem vardır lazer epilasyonda. Bir de iğneli epilasyon vardır aslında. Bununla birlikte beş çeşit yöntem oluyor. E, bunlar ne? Alexandrite, N D Y A G, I P L, diyot, iğneli. E, diyot uygulamasında bununla ilgili çok fazlasıyla bir bilgi karmaşalığı var. Onu biraz anlatalım. Diyot uygulaması eskilerden, çok eskilerden diyot olarak geçen, şu anda bu sistem olarak geçen bir uygulamadır. Ve şu anda daha böyle yeni yeni de ipek lazer olarak duyduğumuz bir yöntem olarak geçiyor. Ama mantalitesi ve tekniği aynıdır. Sadece yeni jenerasyon olarak ucuna bu sistem eklenmiştir. E, bu da eskiden diyot, şu anda bu sistem olarak kullanılan bir yöntemdir. E, beş çeşit yöntem arasında tamamen cilt yapısı, kıl yapısına bağlı olmak üzere değişecek olan bir e, uygulama söz konusu burada. Çünkü ben burada çok fazla soru alıyorum. Alexandrite'a girmek istiyorum diyen çok fazla kişi var. E, Alexandrite eğer senin için uygun değilse ne kadar girip sonuç aldığını göstersen de kalıcı bir sonuç alamayacaksın. O yüzden de bu konuda senin için uzman bir kişi kılının köküne kamerayla bakarak ve cildine uyumuna bakarak ilerlemesi gerekiyor. Aynı zamanda e, Biz buna şöyle söylüyoruz her zaman da. Öncelikle merkezimizde yapmış olduğumuz bir kıl kök analizi var. Bunu e, kamera sistemiyle kıl köklerinize bakıyoruz. Kalın kök mü, e, kılınızın dokusu ince mi, beyaz mı, zayıf mı, cılız mı gibi. Aynı zamanda da terinizin rengine bakıyoruz. Örnek veriyorum, Alexandrite'cılar, <laughs> buradan size sesleniyorum. Alexandrite uygulamasını istiyor olabilirsiniz ama her zaman Alexandrite der ki bembeyaz ten, simsiyah kıl ve üç seans. Üçüncü seanstan sonra farklı bir cihazla giriş yapmak gerekir. Bu da nedir? Bu sistem. Bu sistemde en ince kıla, en bronz tene, dört mevsim yaz kış çalışılabilecek bir sistemdir. O yüzden de bu noktada yazın da ara vermiyor olacaksın ve kılların zaten inceldiği için ince kılla devam ediyor olacaksın. Dolayısıyla bütün ve net sonuç olmuş olacak. Yani Alex'ten memnun kaldın diye sürekli Alex'e girmen aslında bu konuda senin için yanlış devam ediyor olmandır. Ya da ince kılsın, arkadaşın Alex'ten memnun kaldı. Sen ince kıllısın. Alex sana tam tersi bir sonuç verecektir. Tamamen kıllarında bir çoğalma etkisi yaratacaktır. Bu da seni Alex'e karşı tamamen kapatıp ben Alex'e girdim ama memnun kalmıyorum diyecektir. İşte bu noktada e, Alex'ciler, buzcular, e, endiyakçılar, iğneli, iğneli epilasyoncular gibi bu kişiler ayrılmış oluyor. Ama tamamen yanlış algı şu noktada başlıyor. Kılına, cildine ve tenine göre girilmeyen seanslarla ya da uygulamalarla devam ediyor. Ee, bir de bu grupların tabii ki sizin bilmediğiniz çok daha derin e, sistemleri var. Çin malı dediğimiz ya da işte Alman, İspanya menşeli dediğimiz cihazlar var. Bu cihazı da aldık. Okey, bunda da sorun yok. Ama bir de bunun başlıklarından atan o ışık var ya, hepiniz bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. O başlıklardan atılan atış, ışık tamamen dolan bir ışıktır. E, bu ışıkların bitme ömrü var. Aynı zamanda cihazın bakım ömrü var. Eğer ki çok iyi bir cihazla çalışıyorsunuz ama yeterli bilgi ve donanıma sahip olmayan, vizyonu olmayan bir merkezdesiniz. Bu da bilmeyerek o bölgedeki, yani o cihazın ışınlarını ya da bakımlarını yaptırmadığı takdirde çok iyi bir cihazdan, Alman menşeli ya da İspanya menşeli bir cihazdan iyi verim alamayabilirsiniz. Tabii ki bu noktada diyorsun ki şimdi ben bu duruma nasıl karar vereceğim? Kafam oldukça karıştı. Ee, işte bu noktada aslında vizyonu olan ve işin mutfağından gelen, sadece bu işi ticaret olarak değil, işin mutfağından gelen kişinin hem işletmesinde olması, hem de işleri yürütüyor olması, hem de uzmanına dahi iş gösteriyor olması gerekiyor aslında. O yüzden e, biz her zaman söylüyoruz, ciddi bir donanıma, ciddi bir bilgilere sahip olup kişilerin kıl yapısı, cilt uyumu ve bunu size aktarmak için Sizleri muhakkak merkezimize bekliyoruz. Öncelikle görmemiz gerekiyor, kıl kökümüzü analiz etmemiz gerekiyor. Buna bağlı olarak ilerlememiz gerekiyor. Çünkü ben de sana telefondan ya da e, resim çekerek çok fazla yardımcı olamayabilirim. Muhakkak kişileri biz buraya bekliyoruz. Yazın lazer yapılabilir mi? Esmerler de lazer yaptırabilir mi gibi çok fazla gelen sorular arasında. E, cihazlar arası biraz evvel de söylemiş olduğum gibi cihazlar arası farklılık gösteriyor. Yazın ve cilt yapısına göre çalışılabilmesi. E, bu sistem yani eskiden olan diyot yaz, kış dört mevsim en ince kıla, en bronz tene, e, en hassas cilde ve özellikle damarları yüzeyde olan kişilerde dahi bu sistem yapılabilir. E, ve özellikle bu sistem zenciler için dahi üretildiğinden kaynaklı zenciler bile, esmerler dahi girebilir ki esmerlerin e, cildinin bir tek koyu olması değil, cildi koyu olanların kıl kökleri çok daha cılız olabiliyor. Dolayısıyla cılız kıla yine bu sistem yapılabilir. O yüzden de artık lazerde tamamen her cilde, her yapıya, yaz, kış, dört mevsim çalışabilecek teknolojiler ilerledi. Yıl iki bin yirmi, dolayısıyla sürekli güncelleniyor, sürekli ilerliyor. Bu konuda içiniz rahat olsun. Lazer seans aralıkları yine sistemler arası farklılık gösteriyor. Ee, yani biz hiçbir zaman şunu söyleyemiyoruz, şu şekilde girmelisin ya da sabit böyle girmelisin. Özellikle sabit giriyorsanız, yani düzenli yirmi günde bir giriyorsanız ya da ayda bir giriyorsanız kılınız artık ona o kadar çok alışmıştır ki tepki göstermiyordur. Aslında burada farklı karışımlar yapmak da ya da ara vermek de size ara verdikçe bizim enerji ve jül durumumuz değiştikçe de çok daha güzel tepki alıyoruz aslında. O yüzden de kesinlikle kişiden kişiye e, lazer seans aralıkları değişiyor. Ama muhakkak ki biz her zaman şunu söylüyoruz. yirmi bir gün önce olmamalı. Çünkü kılın uzama evresi, dökülme evresi yirmi bir günü tamamlamak gerekiyor. Siz de zaten gözlemliyorsunuz. Kıl yavaşça cildin yüzeyine çıkıyor, uzuyor ve kendini bırakıyor. O yüzden de e, otuz gün, kırk beş gün, on beş gün gibi de değişiyor. Yüz bölgesine istinaden de değişmekte.